Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte dışarı çıkıyorum da ama kamerayı orada açamayacağım ama Eylül'lerle farklı olacak. Ama sadece farklı piknik yapmak için sadece. Ama sadece Eylül'le Ayşe gelecek, bir de ben geleceğim, bu kadar. Bu modla tara bir tane videoda bu modla tarağını göstermiştim değil mi? Evet arkadaşlar. Evet, bir şey diyeceğim. Ve ben ortaokulda açacağım, ortaokula. Ortaokulda zor sınavlar olacak. Ben ortaokulda LGS sınavı olacağım. LGS sınavı olacağım. Yani şimdi hazırlanıyorum. Şimdi yapalım ondan sonra. <laughs> Dur, beni güldürdü. Benim YouTube kanalımın adı İnci Duru. Ama Zeynep Melis'in kanalını, YouTube kanalını biliyorum. YouTube kanalını biliyorum şu anda. Onun kanalına çok sinir oluyorum. Abonesi artmış. Falan abonesi artmış. <laughs> Pardon, yanlış küfür. Ya nerede bu? Ellerim çatlamıştı benim. Bunu video çektiğime çok iyi oldu. Saçlar uzadı. Babam kestireceğim dedi o saçlardan. Bu saçları. Saçlarını ne kestirmesi? Ben kısa değil. O bir şey var neyse. Neyse en sevdiğim YouTuber'dan öğrendim. O Mete İmren. Neyse. Yani farklı piknik yapacağız. Eylül Mira Özhoca'yı biliyorum. Ama benim sınıf arkadaşım 4B. Hala görüşmeye gidiyorum. Çok eğlenceli bir şey geçirdi. Bir de arkadaşım var. Ve o şey. Ayşe Cemre Meta. O da benim arkadaşım. <laughs> İlk önce kendim makyaj yapmayı çok severim. Aynı Bebek o film var ya, o film gibi makyaj yapmayı çok çok seviyorum falan. Sizlerle bir pikniğe hazırlanalım. Bizim okuldaki karşısındaki park içi. Yani park diyorum ama piknik yapmaya. Ya farklı piknik yapılır mı Allah aşkına? Ne kadar saçma. Ne de söylüyorum bunu. Şu anda rezil oldum karşınızda. Karşımda rezil olarak bunu söylüyorum ya. Ben gerçekten rezil oluyorum. Rezil olmanın sırasındayım. <laughs> Ben bazen böyle karşımda gülebiliyorum. Çünkü ben gülüyorum her şeye. Allah. <laughs> Şu söylemler ne yağmur ne bileyim şey. Olmuyor ya. Şaka ya şey, ne yapıyorsun sana. Tamam. <laughs> Çok mu sürdük? <laughs> Şimdi bundan sürüyorum. O tabii ki. Bunlar boya. Renklerden boya. Arkadaşlar sizi bekletmemek için videoyu biraz olsa şey alıyorum. Ve geldim. İşim kirletmişim. Arada plak var, haberiniz olsun. Şu an karşımda rezil oldum. Bu şaka mı?
Annem hazırlanıyor. Annem mesela ayağıma daha çorap giyeceğim. <laughs> Çorap. Aynı bir tane videom vardı ya, o videoda <laughs> bir korkarsın diye korkuyorum ben de. Her şey düşüyor. Bir tane videomda satranç kutusu düşmüştü. O an ya anneme seslendim. <laughs> Gelin de çoraplarımızı giyelim. Buna çöpe atayım. <laughs> Ay, karşıma ayna var. Ayna kendime bakabiliyorum. Benim odam biraz dağınık olabilir. Ben biraz dağınık ona <laughs> ben onu seviyorum ama bazen dağıtıyorum. Arkadaşlar ben biraz yavur yavur insan olabiliyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde yavur insan olabilirim. Oluyorum tabii. Amerika yavur ülke. Ama yeni yılda çok süslüyorlar. <laughs> Evi çok süslüyorlar. Biz süslemiyoruz. Ay, yanlış etme geçmiş. Ve çorap giyeceğim. Ama Amerika bir tane ülkeye yardım ediyormuş. O da İsrail. Amerika İsrail'e yardım ediyor. Ne alaka? Ama Amerika İsrail'e yardım etmesi çok mümkün. Ya çok mümkün. Çünkü Amerika'da herkese düşman yani. Bir tek Türkiye'ye değil. Türkiye'ye de düşman. <laughs> Karşımda bunu yiyor. Orada farklı oluyor. Ben bir de şortla yapacağım anne. Bana şort, bana şey. <laughs> Bana şey. Çoraplarım değişmiş olabilir. Çünkü çok rezil oluyorum. Çoraplarım çok değişti. Göstereyim. <laughs> Bu arada ben bu videoda rezil oluyorum. Oh. <laughs> Ben bu arada bir tane sizin yanında öyle bir şey demiştim ya. <laughs> Bu arada ben Ben şey demiyorum valla. Pardon. Ben her şeyi çok gülmeyi severim. Annem koptu mu? Yani ben bir şey arıyorum, haberin olsun. Pardon. <laughs> Ne arıyordum? O ne bir şey ki? Boyaydı. <laughs> Gülmeyi çok seviyorum ben ya. Ben bir gülme sahnesine çıktım sanki. Ben böyle şeyleri gülüyorum. Ben çok gülüyorum. Arkadaşlar. Oh. <laughs> Evet, benim videoyu kapatmam lazım. Hadi bay partta görüşürüz. Öpüyorum sizi.